Kral Şakir tipi filmlerden Necati ve Korsanlar Diyarı. Bir kedi ve bir gemi Necati'nin Luna Park'a gitmesine engel olacak. Lay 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 lom. Ay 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 ay. Om ay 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 ay. Om. Dur bakalım orada Necati. Hı. Ha ha ha. Bizi durduramazsın. <laughs> Bakın ne kadar da zeki bir Necati'yim. Demek öyle Necati. Bunu kapadık. Hı? <laughs> Bizi yenemezsin Neco. Ben süper Neco'yum. Hepiniz siz geçip eserim. Oy, iyi ki koluma modumu araba esmedi. Vay vay. Ha ha ha. İşte Luna Park'a derdim arkadaşlar. Hoşça kalın.